Geldi geldi, efsane cevizli şam tatlımız geldi. Yıllarca Karataş'ta yaptım. Artık Adana'da Mısır Çarşısı'ndayım. Tatlımızın üstü tüm tüm tane cevizi, ortası ise kırık cevizi. Efsane cevizli şam tatlısını yapmak benden, gelip yemesi sizden. Evet arkadaşlar.
Dur bir dakika. Bir dakika, onu dışarı çıkartman lazım. Orada kesme.
Evet arkadaşlar, efsane cevizli şam tatlısını her gün öğlen 12'de Mısır Çarşısı'na getiriyorum. Saat 7'ye kadar buradayım. Yıllarca Karataş'ta yaptım. Artık Adana'da Mısır Çarşısı'ndayım. Tatlımızı görüyorsunuz. Üstü tüm tüm tane cevizli, ortası ise kırık cevizli arkadaşlar. Tatlımıza kesinlikle un, yağ, glikoz katkı maddesi yok. Ve tatlımızı iddia ediyorum, benden daha iyi bu şekilde yapacak bir kimse yok. Bu işte tekim. Yapması benden, gelip yemesi sizden.
Abi ben kestim ha.
Sende böyle bir ses eğitimi mi var sanki? Bir dizilerde falan bir yerde oynadın mı Kenan?
Yok abi.
YouTube'da falan sanki bir yerde.
Yok abi. Seni kaldırmışlar.
Yok diyor. Bilenler yazsın. Videonun altına yazsın.
Sen şimdi orada mı çektin?
Evet, koyacağım. Tanırlar zaten seni.
Evet abi, şuradan çatalımızı alalım.
Ünlüyüm diyorsun yani.
Ya kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalıştık.
İçi cevizli, dışı cevizli. Cebrail.
Abi yiyebileceğiniz en doğal tatlı ve iddia ediyorum Adana'da şam tatlısını benden daha iyi yapacak hiç kimse yok. Varsa Hodri Meydan, Adana'da Mısır Çarşısı'ndayım arkadaşlar.
Bana anlatmana gerek yok. En çok sevdiğim tatlı bu.
Afiyet olsun abi. Peki nasıl buldun abi? Herkese tavsiye ediyor musun?
Muhteşem.
Afiyet şeker olsun abi.
Kimseye tavsiye etmem.
Niye abi?
Kendim yerim.
<laughs> Bak bu iyiydi. Değerli gurme abimizden bunu duymak benim için bir onur, bir şereftir.
Sizler için yiyorum.